Mersin Büyükşehir Belediye Meclisi toplantısı ikinci birleşimi Kongre Sarayı'nda Başkan Vahap Seçer yönetiminde yapıldı. Toplantıda Millet Bahçesi projesine dahil olan Müftü Deresi ıslah çalışması sırasında kesilen ve sosyal medyada büyük tartışma ve tepki paylaşımlarına neden olan olayla ilgili meclis üyeleri arasında gerginlik yaşandı.
Şimdi ağaç işine geleceğim. Üç gündür siyasette, üç gündür sosyal medyada sürekli işte bu ağaçla ilgili, kesimle ilgili haberler yapılıyor, yorumlar yapılıyor, demeçler veriliyor. Gerçekten bence buradan ekmek çıkmaz bir defa. Bu acemice yapılan bir işlem. Şimdi yirmi bir tane ağaç var orada. Bu ağaçlar okaliptüs. Öncelikle şuna bakmak lazım. Yapılan işlem ne? Millet bahçesi. Zaten biz bahçe yapıyoruz oraya. Kaç tane ağaç dikiyoruz? Stadyum tarafına dokuz yüz tane, denizdeki aquapark tarafına bin iki yüz tane, iki bin yüz tane ağaç dikiliyor bölgeye. yirmi bir tane ağaç için basında gidiyor, demeç veriliyor sürekli. Gerçekten ben şaşırıyorum. Yani böyle bir siyaset anlayışı olamaz. Orada kesilen ağaçlar istinat duvarı yapılıyor. Şimdi millet bahçesini bir ayrı tutalım, D S İ'nin yaptığı çalışmayı ayrı tutalım.
Şeyi de anlattılar mı kesilen ağaçların?
Yok, ağaç yoktu o zaman. Ağaçla ilgili bir konu yoktu başkanım. D S İ'nin yaptığı ıslah çalışmasında oradaki okaliptüs ağaçları, ağaçları da söyleyelim. Çünkü bu okaliptüs normal sıradan bir ağaç değil. Bunu da bilmesini isterim arkadaşlarım. Belki bilgisi olmayan vardır. Okaliptüs ağaçlar kökleri kırk metre derinliğe giden, yaklaşık olarak günde dört yüz litre su içen ağaçlardır. Bu ağaçlar normalde erozyonu önlemek için kullanılan ağaçlar. Gelişi güzel her yere de ekilmesi de doğru değil. Bunların kökleri istinat duvarlarını çökertiyor.
Şimdi bu tip uygulamalarda e, teşekkür ederim açıklamalarından dolayı Sayın Yerlikaya. E, bunu vatandaşa yalın bir dille anlatmak lazım. İşe dahil etmek lazım ki toplumsal tepkiyi alalım diye. Arkadaşlar, e, bizim meşgul ettiğimiz makamlar siyasi makamlardır. Yani siyaset yapmayalım dediğiniz noktada hatalı. Hatalı bir, bir dakika, bir dakika arkadaşlar lütfen sakin olun. Mevlüt Bey karşılıklı şey yapmayın. Ö, Sayın Özturan, Sayın Özturan, ya küçücük bir şeyi büyük bir mesele haline getirmeyelim. Sayın Ekmekçi, Sayın Ekmekçi, Sayın Ekmekçi, Sayın Kuş, Sayın Ekmekçi, Sayın Ekmekçi, lütfen, lütfen arkadaşlar şimdi bakın gayet güzel bir toplantı gidiyor. Olur. Ee, bir çevreci hassasiyette Bedriye Hanım da ben ağaçların kesilmesine karşıyım diyor. Kötü bir şey demiyor. Hangi birimiz, siz de karşı çıkmaz mısınız böyle bir olay? Ama Tamam. Gayet doğru, gayet e, tespitler de doğru, endişeler, kaygılar da doğru. E, İsmail Bey de bu konuyla ilgili değerlendirme yaptı teknik olarak. Yani buna biz mecburuz dedi. Okaliptosun özelliklerini bahsetti. Orada e, yarattığı komplikasyonlardan bahsetti vesaire. Şimdi bunu getirip siyaset, e, genel siyaset farklı alanlara, kulvarlara çekersek o zaman ağzımızın tadı kaçıyor. Yani bir sakin olalım. Bak ne güzel nezakette konuşuyoruz, tartışıyoruz. Zaman zaman işi espriye boyuyoruz. Her zaman söylüyorum. Bizim burada gerildiğimiz noktada kavga etmezsek dahi Mersin halkı bizim beş katımız daha da geriliyor. Onun için daha sakin olalım. Ee, öyle bir problem yaratılacak bir durum yok. Evet, başka söz talebi herhalde kalmadı. Son bir kısa olacak. İsmail Bey'den değerlendirme alalım ve kapatalım.
Hani başkanım burada ben hani genel siyasete çekmek istemiyoruz da mesela bu ağaçlarla ilgili pazartesi meclisimizden Müftü Deresi'nin etrafını geçirdik. E şimdi imarını yaptık, planlarını yaptık, bitirdik. E bir bakıyorsun orada yirmi bin, otuz bin ağaç var. Yarın lojistik alanı yapacağız. Yani şimdi bir meclis üyesi planlama yapılıyor. Yani lojistik alanda belki otuz bin, elli bin ağaç kesilecek. Yani eski portakal ağaçları. Şehrin gelişmesi için şehrin içinde kalan yerler, imarlı yerler şu an hepsinde ağaç var. Kesiliyor, binalar yapılıyor. Bu artık... Ha, öyle. Tamam.
Ya lütfen Sayın Ekmekçi.
Yani aynı hassasiyeti meclis üyeleri aynı hassasiyeti meclis üyeleri hani mesela onlarda da görüş gösterse diyeceğiz ya tamam ağaçtır ama yani bizim tepki gösterdiğimiz husus bu.
Tamam. Tamam arkadaşlar, bu siyaset yapıyoruz yapmıyoruz mevzusunu değil, siyaset yapalım. Birbirimize yaralı, yaralayıcı dil kullanmayalım. Sayın Özturan, birbirimize yani o mesele o. Yani bu siyaset olacak. Bizim makamımız siyasi bir makam. Bir konuda, bir konuda toplumun doğru aydınlatılması, toplumun haberdar edilmesi. Aslında toplumun bu refleksinden biz mutlu olmamız lazım. Diyeceğiz ki ya toplum ne kadar duyarlı. Hangi birimiz ister yeşil katlı olsun? Toplum duyarlı olsun. Ama bir yanlış anlamayı ortadan kaldıracak açıklamalar yapsın. Kimse ben sevmem. Ben de aynı sıkıntılar yaşıyoruz. Bakın. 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 Başka söz talebi var mı arkadaşlar? Gayet güzel bir meclis toplantısı geçirdik. Değil mi Sayın Tat, Sayın Ekmekçi? Bir sorun yok. Yani bu tartışmalar olacak.
Buradan morali bozuk ayrılmayın. E, kentin morali bozuluyor. Hepimiz için Mersin önemli.
Sayın Başkanım.
Az önce de Mersin'in e, stratejisinden bahsetti Sayın Nane, öneminden bahsetti. Her, her açıdan gerçekten çok önemli bir kentiz. Ekonomik açıdan önemliyiz, tarihsel birikimimiz, medeniyet birikimimiz, stratejimiz, coğrafya değerimiz, arsa değerimiz her açıdan çok önemli bir kentiz. Ama en önemli meselelerden biri de Mersin bir küçük Türkiye. Burada hepimiz varız. Herkesi görmek mümkün. Mardinli'yi görüyorsun, Diyarbakırlı'yı, Trabzon'u, Edirneli'yi, Karslı'yı, Ardahanlı'yı, İzmirli'yi, Çorumlu'yu, Yozgatlı'yı, nereli? Malatyalı. Malatyalı da ben de buradayım dedi. Herkes var bakın. Herkes. Yani ama ama şimdi Haluk, Haluk Bey de diyor ki Mersin'i de say. Zaten hepimiz Mersinliyiz. Bizim kente aidiyetimiz olsun. Nasıl olur? Birbirimize saygıyla, sevgiyle, kenti kalkındırarak, kenti ihya ederek. O zaman herkes Mersinliyim diyor. Ama Mersin'de üzülen, Mersin'de dışlanan, Mersin'de horlanan, Mersin'de aç kalan bir insana Mersinliyim dedirtemezsiniz. Bizim de çabamız bu yönde.
Mersin'in Bozyazı ilçesi Gözce Mahallesi'nde yapılması planlanan mermer ocağı ve kırma eleme tesisi projesi için bilgilendirme toplantısına vatandaşlar katılmayarak protesto etti. ÇED toplantısını protesto ederek toplantı alanına girmeyen vatandaşlara Anamur Bozyazı Ziraat Odası Başkanı Ahmet Şeref Gümüş, Bozyazı Kent Konseyi Başkanı Ahmet Yılmaz, Tekeli Mahalle Muhtarı Süleyman Fidan, Gözce Mahallesi Muhtarı Baran Aksoy, Gözsüzce Mahalle Muhtarı Ahmet Yıldız, siyasi parti temsilcileri ve sivil toplum kuruluşları da destek verdi. Konuyla ilgili açıklamada bulunan Anamur Bozyazı Ziraat Odası Başkanı Ahmet Şeref Gümüş, tesisin çevredeki tarım alanlarına zarar vereceğini, bu nedenle istemediklerini söyledi. Gümüş, ilgili yerlere sesleniyorum. Kesinlikle üretim alanlarından bu tip olayların uzaklaşmasını istiyoruz ve biz burada buna bütün üreticiler olarak müsaade etmiyoruz. Konunun sonuna kadar takipçisi olacağız dedi.
Mersin'de eskort siteleri üzerinden konaklama tesislerinde fuhuş yaptıran şahıslara yönelik operasyonda aralarında Türkiye genelinde eskort sitesi kuran bir kişinin de bulunduğu ikisi kadın on sekiz kişi gözaltına alındı. Mersin Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri il genelinde fuhuş yapan, yaptıran ve yer temin eden kişilere yönelik araştırma yaptı.
Üniversite Caddesi olarak bilinen bölgede bulunan günübirlik konaklama yerlerinde sosyal medyadaki eskort siteleri üzerinden yönlendirilen müşterilerle fuhuş yapan, yaptıran ve yer temin eden şahıslar olduğu tespit edildi. altmış ekiple sabah saatlerinde yirmi iki adrese eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyon sonucu seksen şahsa işlem yapılırken kadınlara zorla fuhuş yaptıran ve yer temin eden ikisi kadın on sekiz kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar arasında Türkiye genelinde eskort sitesi kuran bir şahsın da olduğu öğrenildi. Operasyon sonucu on sekiz adet cep telefonu, üç dizüstü bilgisayar, bir hard disk, iki kuru sıkı tabanca, iki adet mağdurların günlük ne kadar para kazandığının tespiti için tutulan ajanda ve beş bin dokuz yüz on beş lira nakit para ele geçirildi. Şüpheliler emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi.
Tarsus İdman Yurdu Olağan Genel Kurulu yapıldı. Kulüp Başkanlığına Mersinli iş insanlarından Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Serhat Servet Dövenci seçildi. elli sekiz üyenin oy kullandığı seçimlerde Serhat Servet Dövenci kulüp başkanlığına seçildi. Bir önceki dönem kulüp başkanı Musa Atay yeniden listede yer aldı. Bir önceki dönem yönetim listesinin ağırlıklı olduğu yeni yönetim kurulu şu isimlerden oluştu: Serhat Servet Dövenci, Musa Atay, Duran Çalışır, Nurullah Körükçü, Nil Özveren Aşkın, Merve Hıdıroğlu, Hakan Canancan, Fevzi Malazgirtli, Abdurrahman Altınsucu, Ali Yıldırım, Veys Avcı, Önder Erdoğan, Arkın Dirgen, Ender Özinç, Bilal Soydan.